Merhaba desene arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Buğlemciğim, anlatır mısın?
Sürpriz paket açıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar YouTube özel YouTube.
Hangisinden başlıyorsun?
Ben YouTube özel YouTube'dan başlıyorum.
Tamam. Hadi üstlerden yavaş yavaş açalım.
Arkadaşlar bakın.
Bakın önümüzü göster.
Şöyle bir paket.
Evet, çok güzel.
B, U, I, M, D. Merinde.
Evet arkadaşlar, Buğlem yakında okuyacak.
Arkadaşlar şu an Arkadaşlar bunları öğrendiğimiz harfler.
Okumayı bayağı söktü.
Bunu öğrendik, bunu öğrendik, bunu öğrenmedik, bunu öğrendik.
Evet.
Bir de bunu öğrendik.
Aynen.
Bir de bunu öğrendik.
Hadi geçelim bakalım.
Bir de bunu.
Hediye paketlerimizi açmaya başlayalım. Tek tek. Bakalım ne koymuşuk sürpriz paketlere. Sürpriz. Bilmiyorsun, görmedin.
Arkadaşlar
Ne çıktı?
mayalı bir kız çıktı.
Aa, senin bebeklerinden. Sen bunları unutmuştun, kaybetmiştin. Ben de bunları buldum. Dedim ki uzun zamandır Buğlem bunları görmüyor.
Arkadaşlar bunun eteği kayboldu ya.
Evet. Tamam, onu kenara alalım. İkinci pakete geçelim.
Ya da yanlışlıkla attık çöpe.
İkinci pakete geçelim.
Arkadaşlar sizin görmeniz için şuraya koyuyorum. Tavşan bebek.
Evet, şöyle bir şey.
Arkadaşlar bunun adı Enchantress bebek. Çok pahalı arkadaşlar bunlar.
Evet. Hadi ikinciye geçelim.
Arkadaşlar civciv
Paketi gösterir misin bize önünü açarken?
civciv.
Güzelce ne göster ama.
Arkadaşlar.
Bize de o döndü. Heh.
Arkadaşlar civcivli paket. Benim eskiden civcivlerim vardı ama birkaç tanesi öldü. O yüzden ölecek diye gönderdik onları da.
Evet, diğerleri de ölecek diye gönderdik.
Arkadaşlar dayım bana bir tane siyah civciv almıştı.
Adını Vezne'ye koymuştuk.
Ama öldü hemen.
Evet.
Çünkü hasta.
Hastalanmıştı, hastaydı geldiğinde bize. <laughs> Paket gitti. Neyse tamam, kalsın öyle. Sen içindekini açmaya bak.
Arkadaşlar.
Ne çıktı? Ne çıktı? Aa, boncuklar çıktı.
Arkadaşlar
Çok güzeller.
benim haberim yoktu. Anneannem bunları bana yapmış.
Evet. Kızıma yaptım bunları sürpriz.
Arkadaşlar şuraya koyuyorum.
Şöyle.
Şöyle elinden.
Mor boncuk var, pembe var. Koyu pembe var, açık pembe.
Arkadaşlar şansıma bundan devam etmek istiyorum.
Mantarlı paket açıyoruz.
Şu arkadaşlar şu çok tatlı. Bakar mısınız?
Evet. Mantarlı paket açıyoruz arkadaşlar.
Mantarın ayağı var.
Evet. Devamını daha gelmesini istiyorsanız daha bir sürü sürpriz paket açabiliriz sizler için.
Arkadaşlar o kadar bağırdım ki yansıma yaptı şey.
Sürpriz.
Arkadaşlar.
Aç bakalım nasıl bir şeymiş.
Arkadaşlar ben bunu unutmuştum. Kaybetmiştim.
Evet.
Teyzemden çalmıştım arkadaşlar bunu.
Çalmamıştık. Aldık sadece.
Ama
Sonra söyledin, evet.
Ama Edirne'den
Ona çaldık demeyelim. Aldık diyelim aşkım.
arkadaşlar o da
Teyzen onu sana sonradan verdi ya zaten. Senin olsun dedi ya. Sen onu sadece saklamıştın.
arkadaşlar
Sen onu saklamıştın, o da aramıştı, bulamamıştı.
minik minik tarak, minik tarak ve aynası var arkadaşlar.
Tarağı var, evet, bakın.
Edirne'de yaşıyor teyzemler. O Edirne'den süslü süslü eşyaları alıp getiriyorlar buraya.
Evet. Gelecekler yakında değil mi?
Arkadaşlar Edirne'den süslü süslü eşyaları alıp getiriyorlar.
<laughs>
Her neyse hemen bundan devam ediyorum.
Evet, geçelim diğer pakete.
Arkadaşlar bu 10.
Şöyle açtıklarımızı kenara alır mısın?
yılbaşılı. Bu ne? İlgi çıktı bir tane daha arkadaşlar.
Aa, içinden ne çıktı? Kromili silgi mi çıktı? Aa, çok güzelmiş. Kullanabilirsin onu okulda.
Ay evet.
Evet.
Neyse diğer pakete geçelim.
Hadi bakalım, heyecanlandın mı?
Panda kedi. Ha?
Heyecanlandın mı?
Evet. Panda, unicorn kedi, donat kedi.
Ulan ben sürpriz paket açarken çok heyecanlanıyorum. Böyle içlerinden bir şeyler çıkıyor, çok seviyorum. Keşke bana da yapsa böyle birisi, sürpriz paketleri açsam böyle ben de. Harika oluyor değil mi?
Teker teker göstereyim arkadaşlar.
Teker teker görelim. Şöyle şuraya koy hepsini, diz görelim. Arkadaşlara hepsini birlikte gösterelim. Aa, ne kadar güzel tokalar varmış böyle. Okula giderken takabilirsin. Bak kelebek toka var. Böyle bir kelebek var. Şöyle yıldız var.
Arkadaşlar bunlar
Evet.
dur arkadaşlar, şu çok nadir bir toka. O yüzden bunu kenara alalım.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Nadir ama bu.
Tamam, bir şey olmaz.
Kopabilir.
Yok, dikkatli olursak kopmaz.
Bunun kanatları. Arkadaşlar sürpriz yumurtadan devam etmek istiyorum.
Evet. Yumurtalıları açıyoruz şu an. Sürpriz yumurtaları. Bakalım ne çıkacak bunlar. Ne çıktı? Ha, arkadaşlara gösterir misin nasıl bir şey olduğunu? Bir şekil verdir ona, arkadaşlar görsün.
Evet. Tamam.
Belki bilmeyenler vardır.
Hemen şekil verdiriyorum.
Göster kameraya.
Durun arkadaşlar, bekleyin. Gel bakayım.
Bir şekil verdir işte. Her şekil verdirebilirsiniz. Ne diyorlar buna?
Gösterebilir misin? Görelim. Arkadaşlar da görsün.
Arkadaşlar durun bir şekil veriyorum şu an. Bakın size öpücük gönderiyor. Bizden size çok öpücük arkadaşlar.
Evet. Evet, şöyle istediğiniz şekle sokabiliyorsunuz bunu. Her yere oynuyor.
Arkadaşlar bizden size öpücük.
Evet. Diğer pakete geçelim.
Neyse arkadaşlar, bence bu pakette çok güzeldi. Ve güzel bir şey çıktı bundan da.
Evet. Evet.
Arkadaşlar anneannem bunu çok rahatlamak için kullanıyor.
Ben çok seviyorum onunla oynamayı.
Arkadaşlar lay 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 neyse. Çok oyalandık.
Diğerine geçelim.
Öpücük gönderiyor arkadaşlar size.
Emoji.
Arkadaşlar öpücük gönderip gülüyorum size.
Evet, emoji.
Bu arada abone olanlara kalp atacağız arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Daha yeniyiz çok YouTube'da. Abonemiz 1000 olması gerekiyor. Abonemiz 1000 olursa, 1000 abone olursak Buğulem'i görmek isteyen arkadaşlara hediye dağıtacağız. Küçük küçük hediyelerimiz olacak. Center'da, Gebze Center'da buluşabiliriz ya da Viaport'ta buluşabiliriz. Ama 1000 abone olmamız lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu paketi açtım.
Ne çıktı?
Ve direkt kuramili.
Kromili dudak nemlendiricisi çıktı.
Arkadaşlar kuramileri. Arkadaşlar kurami şeyleri.
Evet. Gördük. Başka var mı içinde bir şey?
Var tabii ki.
Paketin.
Kuramili açacağım.
O da kromili açacak. Çok güzel.
Arkadaşlar boş.
Tamam. Diğer pakete geçelim. Onu da. Hangisini açıyoruz?
Arkadaşlar dikkat et. Videoda dikkat edenler var mı bilmiyorum ama şurasında bir yıldız var.
Evet. Görüyorlardır arkadaşlar.
Arkadaşlar kar tanesi tanesi de seviyor bir tanesi. Güzeller içinde canım seviyor bir tanesi.
Evet arkadaşlar, küçükken Buğlem bu şarkıyı çok söylüyordu. Çok seviyordu bu şarkıyı.
Arkadaşlar kar tanesi ve Nutella'nın birleşmesi olmuş burada.
Evet. <laughs>
Ve sürpriz şeyleri.
Dedim sürpriz yapayım Buğlem'e, güzel paketler hazırlayayım dedim.
Arkadaşlar şunun bende su kişileri var.
Evet.
Arkadaşlar size söyleyeyim, bebek çıktı.
Bakalım hangisi çıktı?
Hey imdat diyor.
Aa, senin evde de var 2-3 tane bebeğin ama onlara benzemiyor. Bu farklı.
Niye kanalımıza abone olmuyorsunuz?
Evet, bunu en son yeni almıştık.
Arkadaşlar bebek bir şey diyor size. Niye kanalımıza abone olmuyorsunuz? Beni çok üzüyorsunuz. Delireceğim.
Arkadaşlar bebeği duydunuz, hemen kanalımıza abone olun ki bebek neşelensin biraz.
Evet. Arkadaşlar Buğlem için kanala abone olun.
Arkadaşlar eğer abone olursanız Center'da Luna Park'ta buluşacağız ve hediyelerimiz olacak size.
Evet ama 1000 olması gerekiyor.
Evet arkadaşlar 1000 abone.
Abonemiz 1000 olması gerekiyor.
Arkadaşlar çok söylemiyoruz, 1000 abone sadece.
Evet.
Başka bir şey istemiyoruz, sadece 1000 abone yapın bizi ne olur.
Evet.
<laughs> Ama siz bilirsiniz. Siz abone olursanız biz
Bizim de size küçük küçük hediyelerimiz olacak.
ve de hem beni görmüş olacaksınız.
Evet, Buğlem'i görmek isterseniz, Buğlem'le tanışmak isterseniz ama 1000 abone olmamız gerekiyor.
Arkadaşlar unutmayın, Center AVM'de buluşacağız. Luna Park alanında.
Evet. Evet. Geçelim diğer hediyeye.
Arkadaşlar babam izin verirse sizlerle birlikte zıpsıza bineriz, her şeye bineriz orada.
Evet. Hadi ver.
Ama dua edin babam izin versin.
Verir baban.
Evet verir. <laughs> Neyse.
Diğer pakete geçebilir miyiz?
Ne?
Çok konuştum <laughs> bence.
Arkadaşlar ne yapayım ama? Konuşmayı çok seviyorum.
Evet. Buğlem konuşmayı çok seviyor.
Göstermeden nereye açıyorum?
Çilek. Çilek açıyoruz. Çilek paketi.
Arkadaşlar ben kendimi kaptırdım biraz.
Evet. Buğlem hediye açarken hiç bakmaz yani. Bunlar ne çıkıyor?
Encansız bebek. Çirkisi çok tatlı.
Şöyle bir tane çıktı. Bu da Encantos bebeklerden.
Arkadaşlar kromiler çok bu arada.
Buğlem bunları kaybetmişti. Ben buldum bunları dedim. Çok seviyordu onları.
Arkadaşlar karpuzlu açıyoruz. Karpuzlu karpuzlu.
Açalım.
Anneannemin en sevdiği meyve karpuz. Büyük nenemin de en sevdiği meyve karpuz ama öldü.
Evet. Büyük nenemizi kaybettik.
Evet. Ay açamadım.
Maşallah Buğlemciğim, nasıl açıyorsun? Çok sabırsızsın.
Paket yırtıldı.
Ne çıktı?
Arkadaşlar sabırsızlanacak bir şey yok.
Kalem uçları var.
Kalem ucu sonuçta.
Şöyle görelim. 7 numaraymış. Diğeri fosforlu uçlar. O da 7 numara.
Yok 7.
Bak 7 numara.
7 1 7 1.
Evet. Geçelim. Son iki paket kaldı arkadaşlar.
Geliyor arkadaşlar.
Geliyor. Bakalım ne geliyor. Ne geliyor bakalım. Bir görelim. Ne açıyoruz? Kedili şemsiyeli bir paket açıyoruz.
Ne çıktı? Oyun. Oyunun önünü görelim. Gördük. Evet. Tamam, son paket kaldı. Hadi geçelim öbür paketi de.
Arkadaşlar oyuna daldım.
<laughs> Sonra oynarsın. Evet. Son paketten ne çıkıyor? Bir sürü dökebilirsin şöyle.
Yok. Bir sürü değil, bir tane.
Ne çıktı? Hesap makinesi çıktı.
Bir sürü yok.
Eskilerin hesap makinesi. Bunu uzun zamandır saklıyorduk. Hatıra.
Arkadaşlar başka bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Kanalımızda.
Paketlerimizi açtık. Devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.